Bu arada hepinize merhaba, ben Ebru, hoş geldiniz Aralık vloglarına. Son günlerine artık devam ediyoruz. Bugün ancak açabildim arkadaşlar şu an, hatta daha açılışı bile anca yapabildim. Sabahtan çok yoğundum. Bugün şu an bana göre salı ama size göre perşembe izliyorsunuz bu videoyu. Yani şöyle söyleyebilirim ki bugün misafirlerimiz var. Sabahtan o kadar yoğunduk ki ve ağır misafirler, yani yaşı büyük olan <laughs> misafirlerim var. Hani yemeğe değil ama böyle aparatif tabaklarda yemek yenecek, işte patates salatası, tiramisu, börek, elmalı kurabiye yaptı annem. Onları falan size mesela tiramisu yaparken falan çekemedim. Apar topar çektim. Yani apar topar yaptım. Sonra evi temizledim. Detaylı böyle. Onları çekemedim size. Yani şu an eğer mesela normal bir günde olsaydı eminim, emin olun çekerdim ama aynı zamanda size video da yetiştirmeye çalışıyorum falan derken böyle inanılmaz yoğun bir günde ama enerjim hiçbir şekilde gitmedi. Gerçekten enerjim bugün çok iyi. Etrafa dün aldıklarımı toparladım bu arada. Onları kaldırdım. Yerine daha yerleştirmedim çünkü yılbaşından sonra yerleştireceğim onları. Onları bir kaldırdım. Tamamen detaylı bir şekilde temizlik yaptım. Hatta şu an en son yani banyoyu falan ovmuştum. Camlarımı silmiştim. Batu şimdi, Batu toz aldı bu arada. O da şu an yardım ediyor. Hani onu da soruyorsunuz mesela eşin sana yardım ediyor mu falan diye. Baya çok şükür yani ben o konuda şanslıyım. Şimdi bana her türlü işte mesela kahvaltıda kahvaltıyı o yapar genelde, işte akşam yemeğini ben yaparım. Salatayı bazen o yapar. Bazen hani kahvaltıyı ben de yaparım ama hani bazen ben sabahçı bir insan olmadığım için Batu hazırlıyor ve çok hoşuma gidiyor. Onun dışında derli toplu bir insan yani. Dağınık bir insan değil, bayağı titizdir. O yüzden o konuda şanslıyım. Şimdi şöyle çok hafif makyaj yapayım dedim. Ev hali ama birazcık böyle hani canlı canlı durayım istedim. Şimdi misafirlerim gelince size bir şeyler çekebilir miyim? Çok emin değilim. Çekmeye çalışacağım. Ama ev çok kalabalık olacak. Annemler falan da geliyor. Nasıl bir ortam olur bilmiyorum. Şu an gelecek misafirim Batu'nun annesinin, anneannesinin kardeşi. Batu'nun anneannesinin kardeşi. Nuran anneannemin kardeşi yani.
Şurada iki tane bir sivilce çıktı. Bakın. Şurada. Yine işte dönemsel bildiğiniz gibi. Hormonsal şeyler. Neyse ki şu an yetiştirdim. Sadece şu an yapmam gereken yerleri dezenfektanlı benim mopumla, parlı mopumla bir moplayacağım. Sonra dün aldığım kilimi sereceğim. Ve sonra da akşam eğer mesela şu an çekebildiğim kadar çekeceğim size misafirlerimi. Ama hani bildiğiniz zaten bizimkiler de gelecek. Daha henüz böyle çok çok büyük misafirler ağırlamadım. Çok kişi çünkü olunca benim yemek masam şu an yok. Yani yemek masası benim şu an dört kişilik. Yani altı kişiye kadar çıkabilir ama öyle çok büyük misafirler alamıyorum. Artık hani başka diğer eve geçince o tarz misafirler alacağım. O yüzden on iki kişilik yemek takımları falan hiç kullanamıyorum şu an arkadaşlar. Yerleri bile dalayım. Sonra akşam size dün alışverişimde neler aldığımı paylaşayım. Eve dekoratif neler aldığımı. Dün paylaşamamıştım. Bugün paylaşayım. Dün hem çok yorulmuştum, çok uykum gelmişti. Hem de böyle video çok böyle uzun olsun, böyle kısaca hani hızlıca göstereyim istemedim. Bugün daha detaylı gösteririm size. Burada şu robot dünyanın en güzel şeyi. Her gün açıyorum ama yine de yani temizlenmesi gerekiyor ve bir yandan o, bir yandan Dyson'la ben temizledim bugün. Öyle bir moddaydım. Böyle her yerin detaylı temizledim. Şu an mutfak tarafını bir daha botu Dyson'la süpürüyor. Herhalde bir şeyler döküldü oraya. Bunu ayarladım zaten. Şu an şu içine sadece suyunu koyacağız. Aşkım sen devam eder misin? Ben saçımı kurutayım. Misafirlerim geldi. Bu arada bunu ilk defa görüyorsunuz. Bu benim şu an çamaşırlığım. Bunu da yeni yaptım. Çamaşırların üstüne şu yılbaşı ağacını kurdum. Böyle ışıklandırdım falan. Böyle değişik bir şey oldu. Niye böyle oluyor kamerada anlamadım. Işık şu an vurduğu için herhalde. Şu ruju ilk defa denedim şu an.
Telefon ben yarım saat geç geleceğim, iki saat geç geleceğim.
Bayağı beğendim. Baksanıza rengine.
Yok dakika e, molasıysa al keser düş maaşından kesiyor.
Şöyle ucu var.
Bildiğin MAC'in rujlarına benziyor hatta. Çok beğendim. Bendeki rengi, numarası on Trust Your Gut.
Döner, döner, sucuk, her şey varmış ya.
Bunun farklı renklerini alacağım. dokuzunu falan inanılmaz beğendim.
Her şey varmış ya.
Müthiş ya. MAC'e muadil resmen. Bunu linke eklerim. Bakın mutlaka. Şimdi size ucundan şurayı göstereceğim.
Bir de bulmuş. Benim oraya geldiği zaman
Misafirlerimi göstereceğim. Sesleri geliyor zaten. Batu şu an orada. Ben merhaba dedim. Hemen şimdi kaçtım. Rujumu tazeleyip hemen yanlarına gidiyorum.
bu da o da her yerde burada.
Bir şeyler çekebilirsem artık çekeceğim. Çekemezsem de gittiklerinde konuşuruz artık.
Ben de öyle biliyorum.
Şuradan göstereyim. Nurhan anneannem. Anneannemin kardeşi babam. Almanya'dan geldiler onlar.
Beş dakikalık falan oraya gidiyorlar.
Almanya muhabbeti yapıyorlar şimdi annemle.
Bayağı avantaj elde ediyorlar.
Var mı çatal? Var mı başka çatal?
Bunlar böyle kesme bilmiyordum.
Onlar ama geldikten sonra
Bilseydim alırdım. Diyor yok. Böyle kesme makasım yokmuş. Yok şu an onu fark ettim.
On bir tane var.
Böyle bir şey varmış. En kısa zamanda alıyorum. Hemen alıyorum. Aman eline dikkat et.
Börek kesme makası şey, börek kesmiyor.
Kesme makası.
Börek kesmiyorsun diyorsun, para alıyorsun.
Patates diyorlarmış yani ya patates. Patates çok diyorlarmış.
Şu cipsli tavuk salatası arkadaşlar. Tarifi o kadar basit ki bir gün birlikte yaparken gösteririz. Bugün gösteremedim size. Ama çok basit ve çok lezzetli oluyor. İçinde tavuklu böyle mayonezli falan bir şey. Börek bu hazır geldi.
Yunanca, Yunanca konuştum ben diyorlar.
Bunu da ben yaptım, tiramisu. Patates salatası yaptık.
Senin o zaman anne baba evde
Bir de bunu da annem yaptı. Böyle şu an menümüz bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet ideal. Ve tabaklarım.
Olarak ne koyuyorsun?
Yani neyse ama birlikte anlatacak işte böyle yani.
Canımcığım
Acıktım ya ben bir şey diyeyim mi? Şu an çok acıktım.
Yoksa oturup Türkiye'de adama ya anlatmak konuşuyor ya.
kurabiyeyi bence tatlıyı daha sonra koyalım.
Kaç sene bayağı fazla
Şu benim tabağım herhalde Ebru ya.
Aşkım ne kadar çok hazırlıyorsun.
Şunu alıverelim şöyle.
Ne kadar güzel hazırlıyorsun aşkım.
ama işte devam demek ki Ebru Türkçe konuşuyor
Ya bana bırakmıyor kimse bir şey şu an.
Al peçete ver.
devam.
Bir tane bir tane böl onları.
Benim misafir peçetelerim var. Bu değil.
Tamam, misafir peçetesi ver. Daha güzelini aç, daha güzelini.
İran'da ya aslında her yerde var.
Oğuz kabul edelim.
Yani Türkçe bilen çokmuş. Dediğin gibi herhalde onlar. Yani oradan yani İran'ın üçte biri Türk diyorlar. Yani Türkçe bilen, Türkçe konuşuyor. En çok nüfus orada.
Olsun ya artık yani.
Kim geldi bize kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Adın ne?
Poyraz mı?
Poyraz mı? Bilmiyorum. Poyraz mı? Of yiyeceğim. Ne oynuyorsun?
Bakma.
Bak görsünler ne oynadığını. <laughs> Oyuncunun adı ne? Çok mu gizli?
Evet.
Gizli görev mi? Minecraft mı oynuyorsun?
Bu buradan bakayım. <laughs>
Seni ben yiyeceğim ama bak şu an yanakları var ya böyle sıkacağım. <laughs> Gösteriyor musun? Pro Killer mı ismin? Bu online mı oynanıyor Poyraz?
Evet.
Seni görürlerse puan göndersinler. Ne gönderiliyor buradan? Sana bir şey hediye göndersinler.
Bana hediye gönder.
Tamam, hediye gönderin. Pro Killer'ı görürseniz hediye gönderin. <laughs> Hadi keyfine bak sen. O keyif vallahi. Kim misafirlikte böyle keyif yapar?
Hayır, ben yanlış koymuşum ya.
İnziva yapar. Neyi yanlış koydun? İsmini mi?
Evet.
Ne koyacaktın?
Yanlış koymuşum valla.
İyi hadi öyle olsun.
Bu yanlış ismim. Sonra yanlış is ismim görünüyor şu anda.
Düzeltince o zaman takip etsinler seni.
Hı.
Evet. Size şimdi geldi.
Evet.
Her yerden duman çıkıyor ya.
Gözüm kaldı.
Batıracağım şu an. Tabak hazırladım. Yemeyecektim ama
Dayanamadı. Bu kadar güzel şeylere dayanamadı.
Dayanamadım o yüzden.
Bunu annem yaptı. Bunu ben hazır birazcık. Bana şey demişsiniz, Ebru döktürmüşsün falan demişsiniz. Keşke hepsini ben döktürseydim de. <laughs> Hepsini ben döktürmedim ama başka videoda tariflerini vereceğim. Bugün biraz böyle o kadar koşturmacaydı ki. Şimdi kahve yapacağım Nurhan anneanneme. Bir de Çisil, sen de içecek misin?
İçerim içerim.
Çisil'e de yapacağım. Erdoğan dedeme de yapacağım. Spesiyel kahvemden her zamanki gibi biliyorsunuz artık. Bu arada arkadan çok ses geliyor olabilir. İlk defa bu kadar misafirim var çünkü ondan. Yine krem brüleden yapıyorum. Ay tırnaklarım nasıl duruyor? Şu ışıkta şu an inanılmaz iyi değil mi?
Öyle diyorlar. Biraz abartıyorlar.
Kedi gözü yaptık.
Daha içeri girdim bana aya kadar. Artık korktu. Oraya koyduk ne kadar, bu kadar, ne kadar, üç buçuk milyar. Bir de onunla görüş. Çok iyi.
Neden yapmadı?
Bozdu makineyi.
Bir daha basıyorum.
Basmadı.
Ameliyat, kesinlikle ameliyat yok dedi.
Şimdi bas. Evet.
İlaç ve hareketlerle fizikle idare edeceksin.
Oturmamış. Ben yaparken hep böyle bir şeyler oluyor.
Bozacağım makineyi. E ben bir şey diyeyim ya, demeyeyim yani.
Bugün bir mont beğendim.
Nerede?
Çok güzel. İpek yolda.
Ne kadar?
bin yedi yüz elli. Ama bin yedi yüz elli.
Ne? Ne?
bin yedi yüz elli.
Öyle fiyatlar.
Arap dini mi?
Hayır yani alınacak gibi bir para değil yani.
Afgan dayısı mı?
O monta o kadar para verilmez. Ama mesela benim indirime girdi. Hani şöyle bir oluyor ya mesela işte yüzde elliye yüzde yirmi beş daha indirim gibi. Öyle bir şey de alınır.
Şeyde altısında Inditex'te indirim gelecekmiş.
Hangi marka?
İkinci evre bu iyice yaslanıyor.
Böyle şey-
O, o, yol yol değil abi.
Mor siyah gibi. Turunculu morlu böyle. Ama şey böyle dalmaçyalı ceket deseni.
Merak
Buralarını da sonra siyah turuncu yapmış kolunun yarısını. Böyle değişik bir şey yani. Böyle acayip.
Ben. Bakar mısınız? Müthiş, müthiş, müthiş.
Başka kime yapacak?
Nurhan anneannem, Erdoğan dedeme de yapacak.
Dedem içecek miymiş?
Hissettim böyle.
Özledim.
İyice patlamış sinire doğru.
Şimdi benim tutunacak tarafım yok. Şöyle mi geçeyim, böyle mi geçeyim derken benim ayağım sanki birbirine dolaştı.
Oturmuş kalmış oldu yani.
Yani oturdum resmen böyle.
Orada ilk
Popo üstü oturdun yani.
Evet.
Darbeyi
Allah'ım ne sancı biliyor musun?
İşte darbeyi aldım böyle üst üste bindi şeyler.
Ölüyorum böyle. Çocuk oradan geldi, kaldırayım abla diyor. Dedim elleme sakın. Ben dedim kendim kalkacağım. Ondan sonra şeyler de arabada gülüyor. Anneme bak diyormuş, yorulmuş, oturmuş oraya.
Oturuyor.
Kız dedim sen nerede gördün benim böyle bir yerde oturabileceğimi?
O da güzel ya.
Zor zar kalktım neyse, geldim. Arabada ölüyorum sancıdan, oturamıyorum. Şeyler diyor hastaneye gidelim anne. Yok diyorum gitmem. İşte o zaman gitmek varmış hemen.
Evet sıcağı sıcağına.
Tabii. Ben onu birkaç gün çektim geçti. O yani bitti gitti benim için şey. Ondan sonra Poyraz'ın doğumunda gittim ben. Böyle belim hafif ağrımaya başladı. O zaman dedi doktor bel kaymanız var dedi. Sinir sıkışmış.
Ani yapmayacaksın böyle, böyle.
Sonra ameliyat olmanız gerekiyor dedi. Ben dedim şimdi ameliyat olamam doktor bey dedim.
Yerden eğilip aşağı almak mesela. Aniden
Şuradan yukarıdan bir şey alırken de aynı.
Benim dedim torunum olacak. Kızıma dedim yardımcı olacağım.
Şu anda bu sırtından
Misafirlerim gitti. Bire kadar birlikte oturduk. Çok güzel muhabbet ettik böyle ailecek. Benim ailem vardı. Anne babam. Batu'nun anne babası vardı. Anne Nurhan anneannem vardı. Daha sonra işte Çisil geldi. Tuğçe ablam geldi. Nurhan anneannemin kardeşi geldi. Öyle yani çok muhabbet ettik böyle Tamer abi falan hep birlikte. Keyifli bir sohbet oldu. Böyle zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Zaten size böyle kısa kısa çektim bir şeyler. Hani herkesin böyle kafa yapısı birbirine uyduğu için, aile yapıları da böyle birbirine uyduğu için bizimkiler iyi anlaşıyorlar. O konuda çok şanslı hissediyorum. Kendi annem, işte kayınvalidem hiç böyle birbirlerini çekememezlik falan o tarz hiç muhabbetleri yok. Bu da bence işte iki ailenin kültür olarak da eşdeğer olmasıyla alakalı ya da bilmiyorum iyi niyetli olmasıyla da alakalı olabilir. Hani herkes böyle birbirini seviyor ya. Çok mutluyum bu durumdan, çok şanslı hissediyorum. Batu'yla arkadaşlık zamanımızda da hep böyle birbirimize giderdik. Batu bize gelirdi. Ben onlara giderdim oturmaya. Hep böyle çok sıcak karşılanırdım. Size de öğrenciler varsa, hani benim on altı yaşındaki halimden bahsederim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir halim. Sizlere tavsiyem, eğer sevgilinizin böyle ailesi size çok yakın, çok sıcak, samimi davranıyorsa, hiç böyle bir kötülüğünü görmüyorsanız o evlendikten sonra da aynı şekilde devam ediyor. Hani evlilik sürecinde de bir problem pek olmuyor böyle olunca. Öyle söyleyebilirim. Size de bir abla tavsiyesi olsun ya da bir arkadaş tavsiyesi, nasıl al- alırsanız. Şimdi gelelim dünkü alışverişimize. Şimdi ben size bunu dün gösterememiştim. Tek tek şimdi göstereceğim. Bulabildiklerimi de linke eklerim. Benim için biraz zorlayacak ama bulabildiklerimi ekleyeceğim. Şimdi önce Zara Home'la başlamak istiyorum. Çünkü Zara'nın linkini bulamam muhtemelen ama yine açıklamalara böyle tek tek link olarak sitenin linkini veririm. Diğerlerini de internet Trendyol satış olanları tek bir linkte toplarım. O daha kolay olur benim için ama ürünleri bulmam biraz zor olabilir. Şimdi Zara Home'la başlıyorum. İlk başta şöyle bir vazo aldım. Çok böyle asimetrik, değişik. Hoşuma gitti. Yeni ev yapanlar falan varsa aklınızda olsun. Altında kodları var. Kodlarından bu yüzde yüz cammış. Size eklerim. Bu arada en böyle star parçaları Zara Home'dan aldım diyebilirim. Bir bu ve diğer göstereceklerim. O yüzden Zara birazcık daha pahalı ama ben böyle dekoratif olarak bir sanat eseri gibi bir şey aldığımı düşünerekten hani değişmeyecek bir parça, böyle farklı olacak bir parça. O yüzden bir tasarım bir şey aradığım için Zara Home'a gittim. Bu vitrine şimdi değiştiriyorum dekoratif. Bu yılbaşı konseptinden çıktıktan sonra hemen bir düzenleme yapıp artık size ev turunu çekeceğim. Birkaç minik bir şeyler kaldı aklımda. İşte onları da tam yapıp tam son haliyle sizin karşınıza böyle bir videomu çekmek istiyorum. Sonra zaten ara ara tekrar yeni değişiklik bir şey olursa vloglarımın arasında size gösteririm. Daha sonra aldığım herhalde en pahalı parça. El yapımı tamamen ve rengi bunun çok hoşuma gitti. Çok böyle farklı bir dokusu var. Bildiğiniz tarihi eser almışım gibi bir hissiyatı var bunu aldığımda. İçerisi böyle bir vazo. Bu en pahalı parçaydı. Hani diyeceksiniz Ebru bu kadar para verilir mi falan ama hani benim tam kafamdaki bir şey olduğu için bu biraz pahalı. Bu altı yüz lira. Yakından dokusunu şöyle göstereyim size.
Bir de şu kırlenti aldım. Bunun bir de örtüsünü de alacağım. Bunu salona koymak için aldım. Belki arada yatak odasına falan koyarım. Böyle dokusu çok değişik. Hani tedilere benziyor aynı zamanda, sanki tavşan tüyü yumuşaklığında böyle değişik. Bunun aynısının koltuk örtüsü, yani battaniye gibi olanı vardı, yorgan gibi. Yorgan değil de böyle koltukta üzerinize sermek için olanı. Onu da böyle koltuğun kenarına atmak istiyorum. Onunla takım olsun diye bundan bir tane aldım. Başka Zara bitti. Bitmemiş, bitmedi. Şu an vitrinimdekileri çoğu şey değiştireceğim bu arada. Koskocaman böyle bir sarı tonlarında. Bunu muhtemelen yakmam. Bu tamamen dekor amaçlı çünkü gerçekten kocaman. Bunun fiyatı iki yüz kırk lira. Ufak bir mum daha var. Onu şimdi diğer ürünler çıkınca göstermek istiyorum. Bella Maison'a bakalım. Bella Maison diye bir yazılışı var ama çoğumuzun muhtemelen karıştırabileceği bir ismi var. Bella Maison'muş ismi. Ben de bunu biraz zor öğrendim ama öğrendim. O yüzden sizi de doğru bir şekilde bilgilendirmek istediğim için bu şekilde söylüyorum. Böyle oradan kırlentler aldım. Çok hoş, böyle minimal. Bunu yatak odamda yatağın üstüne koymak için aldım. Sonra şunlardan da yine yatağın üstüne koymak için iki tane aldım. Böyle bu şekilde renk versin birazcık diye. Şunları salonuma böyle bir tık sıcaklık katsın diye aldım. Biraz böyle turuncu tonlarında dokusu falan çok güzel. Bu şekilde yastığıyla birlikte satılıyor bu arada. Direkt olarak yastığıyla alabilirsiniz. İkinci üründe yüzde elli indirim vardı bunlarda diye hatırlıyorum. Totalde miydi? yüzde elli indirim vardı yani ben alırken. Şu an yılbaşı indirimleri devam ediyor. O yüzden mutlaka bakın. Hani bunun fiyatı normalde yüz yetmiş lira böyle bu şekilde içindeki yastığıyla birlikte. Ama iki tane ürün alırsanız daha uyguna geliyor. Haberiniz olsun. Online'da da muhtemelen vardır. Bakın şimdi bir de şunu aldım. Good Vibes yazanını aldım. Onun da rengi çok güzel. Bu şekilde kırlentleri oradan aldım. Bir de birkaç dekoratif obje aldım orada. Bir de şu kilimi aldım. Etnik dokuda böyle. Çok hoşuma gitti. Ucunda püskülleri var. Bu şekilde. Böyle göstereyim. Böyle yeşil tonlarında, bir de bunun turuncu tonlarında olanı vardı. Acaba dedim turuncu tonları mı alayım? Ama sonra dedim ki çok böyle karıştırmaya gerek yok. İçerisinde de böyle griler de var zaten. Gri, siyah, yeşil. Hani benim de genelde böyle gri, ahşap ve beyaz, siyah tonlarında olduğu için şu an bu salonun. O yüzden bu daha uyacak diye düşündüm. Bunu da girişe aldım. Şuraya sermek için aldım. Çok da güzel oldu. Bunda da indirim vardı diye hatırlıyorum. Bunun fiyatı... Neyse ben size linki eklerim arkadaşlar. Şimdi tek tek fiyatlarla hepsini uzatmayayım. Sonra bir de Bella Maison'dan yine iki tane şöyle boho mu deniyordu bunlara? Ne deniyordu? Bunun bir ismi vardı. Bundan hatta el örmesi bu şekilde. Bu tabaklar, dekoratif tabaklar mesela böyle duvarda bunun tabak olan şekilleri bu şekilde dekoratif olarak koyuluyor. Onlar da çok hoşuma gidiyordu. Bakın şöyle ikili falan böyle koyuluyor. Onu hatta buraya düşünüyordum. Belki hala düşünebilirim, bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani bu.
Aşırı hoşuma gidiyor. Buna da içerisine ya dedim kahve kapsüllerimi koyarım ya da işte içerisine anahtar, bir şey, toka. Bunu yatak odasında da değerlendirebilirim. Çok hoşuma gittiği için bir yerde mutlaka böyle değerlendiririm diye aldım. Asıl göstereceğim şey şu Bella Maison'dan yine böyle bir dekoratif mum tabağı aldım. Bu şekilde çok hoşuma gitti. Yine rengi bunu yeşille kombinledim. Şimdi yeşille kombinlediğim parçalar, önce biz bir gezdik her yeri. Daha sonra oradan işte mesela daha uygun fiyatlı aynı benzer mumlardan bir yerde mesela Karaca'da farklı bulduk. English Home'da farklı bulduk. Oradan sonra hepsini kafamızda böyle planladık ve onu oradan bunu buradan aldık derken o oluşturdum. Yani normalde hep online'da yapıyordum bunu ama bu şekilde dekoratifleri görmeden almak birazcık istemedim. Hem kırılır gelirken onlarla uğraşmak istemedim. Dekorasyonda direkt yerinde gidip seçtik. Çok iyi oldu o yüzden. Şimdi size nasıl kombinleyeceğimi göstereceğim. Şimdi Karaca'dan. Karaca'da da çok indirim var bu arada. Mutlaka bakın. Karaca kendini aşmış. Oda kokuları falan aşırı iyiymiş. Bu özellikle şu Green Fresh diye bir serisi var. Bunun mumu hem kokusu çok güzel hem rengi çok hoşuma gitti. Bakın bu şekilde. Kutusu gold. Mis gibi kokuyor. Ay, harika bir fresh bir kokusu var. Bayıldım yani. Karaca'dan sonra şu mumluk veya çerezlik ne deniyorsa bunu beş liraya aldım. Bununla kombinlerim diye içine tea light'lar oluyor. Tea mumlar, tea light mumlar ve tekli mumlar. Onlardan koyarım. Hani devamlı yakmalık bunu kullanırım. Diğerlerini her zaman böyle yakmıyorum. Harcamak istemiyorum. Bunları da kabını o kadar çok beğendim ki bittikçe içerisine kendim mum eritip kendim dolduracağım. Öyle düşündüm. Yine kokulu bir şekilde yine bu kokuyu bulabilir miyim? Emin değilim ama bunun oda kokusu da aldım. Belki oda kokusunu damlatsak olur mu bilmiyorum. <laughs> Belki olur. Neden olmasın değil mi ama? Sonra bu serinin şu oda kokusu. Bunların fiyatlarını tam hatırlamıyorum ama e, sanırım elli liraydı. Oda kokuları çok fiyatlar arttığı için. Bunun şişesi o kadar güzel ki bakar mısınız? Bunların vazoları falan da var biliyorsunuz. Şimdi moda oldu bu tarz şişeler. Böyle iksir gibi ve bunun şu şekilde yeşil tonlarında bir böyle çubukları var. Bu şekilde kombinleyeceğim ama şu an şu an size bir görüntü çekeyim bir saniye hemen. Ya şu an bir koku yayıyor etrafa, aşırı iyi bir koku. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde kombinlemeyi düşünüyorum. Sonra Karaca'dan yine şu beyaz sabun kokusunu aldım. Mis gibi beyaz sabun kokuyor. O kadar hoşuma gitti ki mutlaka buna bir bakın. Yani bildiğiniz birebir beyaz sabun kokusu. Ben de bunun Migros'un bir beyaz sabun oda kokusu var. Aynı öyle kokuyor. Çok beğendim. Bunun asıl şişesini beğenmiştim. Ondan sonra kokusunu görünce tam hem istediğim şişe hem böyle çubukları da bu şekilde bunun. Böyle birisine hediye falan götürürken alabilirsiniz. Fresh bir kokusu var. Başı ağrıtmıyor. Şöyle de bir şişesi var. Çok şık. Öyle bir şişesi var. Ve kokusu da bunun içerisinde. Kokusu bittikçe bu satılıyor mu bilmiyorum ama ilave edebiliyorsunuz. Bu fikri de çok sevdim. Çünkü şişesi gerçekten çok şık. Doldurulabiliyor olması çok iyi. Yine Karaca'dan şu mumları aldım ve en uygun fiyatlı aldığım mum olabilir arkadaşlar. Böyle mumluğun Bu şekilde. otuz lira bu. Bunun fiyatı şu an otuz lira. Önceki fiyatı seksen liraymış. Şu an anlık mı indirimde bilmiyorum ama otuz liraya şöyle bir pirinç desen cam mum almak bence çok uygun. Bunu bittikçe yine içerisinde mum yapıp kendim de kullanmayı düşünüyorum. Uygun fiyatlı almışken dedim ki bunun siyahını da alayım. Yine hediyelik olarak bence hem çok uygun fiyatlı hem çok güzel bir hediye arkadaşınıza falan bu şekilde mum hediye edebilirsiniz. Özellikle mum hastaları bayılacaktır. otuz liraya bulunmaz böyle bir fırsat diyorum. Ve bunların kokusu da çok güzel ya. Bakın.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Ya ikisi de parfüm gibi kokuyor. Şu an tarif edemedim. Ama siyah daha güzel kokuyor.
Daha demin evdeydi.
Bu da güzel kokuyor ya. İkisi de güzel <laughs> kokuyor. Karar veremedim şu an. Canım mumlarım. En sevdiğim şey şu mum alışverişi ya. En sevdiğim. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Mesela bir English Home'a giriyorum. Bir ürün alıyorum elime. Reyon görevlisi geliyor, diyor ki hanımefendi o yüzde elli indirimde şu an, haberiniz olsun. Başka bir yere gidiyorum. Bir şey beğeniyorum. Beğendiğiniz reyon yüzde elli indirimde. Hani bu şekilde karşılaştım hep ve çok uygun fiyata ürünler aldığımı düşünüyorum dekoratif. Bakın vitrinim için yine şöyle bir mumluk aldım. Çok hoşuma gitti. Bu da indirimdeydi. Bu da yüz otuz liraydı ama yüzde elli indirimdeydi. Yani şunu altmış liraya aldım. Böyle bir şeyi. Ve buna Zara'dan yine diğeri, diğer mumla takım olsun diye şöyle bir boy daha küçük mum aldım. Çünkü bunun rengi bir değişik bakın. Daha açık çıkıyor kamerada ama daha koyu. Beyaz kahverengi kaçıyor. Ama kamerada daha açık çıkıyor, anlamadım. Bu şekilde. Bunu da vitrinim için aldım. Vitrine çok güzel bir kombin yaptım mı düşünüyorum. Bakalım size de ev turu çektiğimde detaylı göstereceğim. Çok güzel ya, böyle birlikte ev düzdük. Şimdi düşünüyorum da çeyiz aldığım zamandan beri sizinle her şeyi paylaşıyorum. Hani faydalı da olduğunu düşünüyorum. Umarım böyle size de bir şeyler katabiliyorumdur. Mesela bunları size gösteriyorum. Size faydalanırsınız, gidersiniz otuz liraya şunu alırsınız ya da bir fikir olur size, bir şey yaparsınız. Fikirler paylaştıkça güzel değil mi? Ama sizlerden de çok güzel fikirler alıyorum. Karacom'dan yine diğer serinin şu kolonyasını aldım. Kokusu o kadar hoşuma gitti ki dedim ki kolonyasını da alayım. Böyle hem şık durur hem çok beğendim. Ben bu arada mum kadar kolonya da hastasıyım. Mesela bir yere gittiğimde böyle Datça'dan yeşil zeytin kolonyası almıştık. O çok güzel kokuyordu mesela. Şişesi böyle. Bu da çok şık. Yasemin kokusu ve kalıcı su notaları diyor. Gelin azıcık. Aa. Yasemin kokusunu çok seviyorum normalde. Ama bu arkadan böyle sanki çay kokusu. Böyle bir greyfurt kokusu mu desem? Fresh bir koku ya. Değişik. Sevdim yani. Değişik bir kolonya kokusu. Sonra devam ediyoruz. Karaca. Çoğunu Karaca'dan almışım bu arada.
Onu fark ettim. Şuna bayıldım. Tam şu an dekorasyonuma uyan bir şey. Bu şekilde hem mum değil, bu mumluk değil ama böyle içerisinde haznesi var. Ampul konuyor. Mum havası verecek. Buna bir şöyle rustik bir ampul alırım diye düşünüyorum. Bu şekilde halat bir başlığı var. Tutacağı var. Buraları falan böyle çok değişik ya. Çok hoşuma gitti. Şurası falan. Buna benzer bir şey Ikea'dan almışım. İki boy böyle mumluk almıştım, hatırlıyorsunuz. Bunun fiyatı onun yanında bedavaydı. Yani şunu ben yine yüzde elli indirimdeydi bu. Bir tane kalmıştı. Ne kadar aldım ya? altmış mı yetmiş liraya mı ne aldım şunu? Bu dekorasyon ürünleri için uygun. Ikea'da yüz seksen liraya aldım bu boyunu diye hatırlıyorum. Daha ucuz yani. Şimdi gelelim English Home'dan aldıklarıma. Bu bana şeyi hatırlattı şu an, ev ürünleri ya. Çeyiz videomu hatırlattı. Çeyizciler, bunu çeyiz serime de ekleyeyim bu videoyu. Çeyiz serimi izleyenler oynatma listesinde oluşturmuştum. Bu da sonuçta ev ürünleri olduğu için çeyizcilerin işine yarar. Çünkü orada dekorasyon ürünleri çok yoktu yani. Çok dekorasyon ürünü almamıştım. Onun devamı gibi olsun. Yine vitrinim için şöyle bir saat aldım. Sonra böyle bir kumdan saat aldım. Ay kumdan saat ne? Kum saati aldım. Kumdan saat arkadaşlar. <laughs> Bakın. İçerisinde siyah kum var. Böyle buraları da gold ya, çok hoşuma gitti. Sanırım yarım saat sürüyor döndürdüğünüz zaman. Batu bunu üşenmedi ve saat tuttu ya. <laughs> Ama saati unuttum şu an. Bir de şu kupaları geçen seneden beri çok hoşuma gidiyordu. İndirime girmiş, yetmiş liraya düşmüş. Bu biliyorsunuz yılbaşı kupaları yüz yirmiden aşağı, yüz liradan aşağı yok zaten. Bayağı hoşuma gitti. Yine kupa aşığı bir insanım. Her şeyin aşığıyım. Yani mum, kupa, kolonya muhtemelen. Böyle bu kadarla sınırlı diye düşünüyorum ama. Arkayı şöyle çevirdiğiniz zaman da dekoratif böyle bir çam ağacı oluyor. Ya da ev. Ev olanları da vardı bunun. Geçen seneki bir tane beğenmiştim. O çok hoşuma gitmişti ama o bu sene üretilmedi. Yani bu da böyle tırnaklarımla da uyumlu şu an tam olarak. Bakın. Çok hoşuma gitti. Bunu da koleksiyonuma, kupa koleksiyonuma ekledim. Başka da bir şey kalmadı galiba arkadaşlar. Bu kadar. Her şeyi size gösterdim. Hiçbir şey kalmamış. Kalmış. Kalmış. Unutmuşum, hemen göstereyim. İlk vazo aldım bir de. Şey vazo diyorum. Kavanoz aldım. Bu şekilde Bella Maison'dan aldım bunu da. Unuttum az önce göstermeyi. Şu şekilde bir kapağı var. Bundan iki tane alınca indirimli oluyordu yine. İki tane büyük boy aldım. Yani hepsinde değil de mesela her üründe geçerliydi. O yüzden ikişerli ürün yaptığınızda sizin için daha karlı oluyor. Bir şu boyunu aldım. Büyük bir ton büyük. Bir boy büyük boyunu aldım. Bu da yine turuncu tonu renk versin mutfağa diye. Bunun içerisine ya yine kapsül kahvelerimi koyarım. Böyle çeşitlilerini ayırırsam diye öyle düşündüm. Ya da bitki çayı koyacağım buna. Bitki çayı için kavanoz lazım. Ihlamur ya da böyle değişik işte tarçın. Böyle bu tarz bitkileri Cam şişelerde çok tatlı duruyor, çok hoş duruyor bence. Şu an benim şuraya bir düzen getireceğim. Artık ya dolap içinde tutarım ya şuraya uydurursam turuncu tonlarında şunlarla falan belki bir şeyler yaparız diye düşündüm. Bu kadardı. Bir de son olarak Nurhan anneannem bana yılbaşı hediyesini şimdiden getirdi. Bunu yılbaşı ağacının altına koydum ama açtım tabii ki de. O an kamerayı çekmeyi unuttum. O yüzden şimdi size gösteriyorum. Tekrar buradan teşekkür ederim canım anneannem benim ya. Nasıl düşünceli ve tam benim tarzımda bir şey almış. Bakın. Benim biliyorsunuz böyle simli bir pijamam var yine Fenty'den. Tam ona uyan kadife böyle simli pullu pijamama uyan. Tam da benlik. Artık onu giyersem full takım. Işıl ışıl. Ay çok güzel şöyle bir panduf almış. O kadar hoşuma gitti ki. Artık bol bol ben de bunu görürsünüz. Beğenenler varsa bunu yine bunu da bulup linke eklerim sizin için. Çok hoşuma gitti ya. Böyle ufak tefek şeylerin, hediyelerin anlamı benim için çok büyük oluyor gerçekten. Benim düşünülmüş, benim tarzımı bilen. Hani Nurhan anneannem bu konuda gerçekten çok çok seviyorum onu. Kendi anneannemden böyle farksız yani çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bazen izliyor bu videolarımı. İzliyorsan şu an çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Neyse, bu kadar arkadaşlar aldıklarım. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Bu aldıklarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Faydalı olmuştur. Bence faydalı olduğunu düşünüyorum bu videomun. Özellikle dekorasyon konusu birazcık kafa yoran bir şey. Zaten ev turu çektiğimde de size her şeyi tek tek böyle şunu nereden aldım, koltuğum nereden, o nereden, bu nereden, her şeyi açıklamalar ekleyeceğim yine size faydalı olsun diye. Ama ev turumun gelmesi ocağın ortalarını biraz bulacak. Çünkü bu yılbaşı konseptini tamamen değiştirip normal konseptime dönüp o şekilde size çekmek istiyorum. Beni ilk defa şu an bu videoyla tanıdıysanız ve sevdiyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce bir abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarımı kaçırmamak için de bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
So bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?